Merhabalar. Aşağı yukarı bir herhalde 7-8 aydan fazla olmuştur. Video çekmiyorum. Geçenlerde bir iki tane video çektim koydum direkt sadece durumu belirtmek için ama ondan ibaret. Yine çıktık biz Avrupa yollarına. Onun sevinci <laughs> mutluluğu içindeyiz. Sağ olsun eşim artık senin kafayı o tarafta dedi. Gideceksen git artık dedim. Başıma bela olma dedi. Yok, sağ olsun, Allah razı olsun. Çocuklar için idare ettik biraz. 7 sene kadar yurt dışına çıkmadık işte. Çocuklar şimdi biraz ele avuca geldi artık. Büyüdü tosbağalar. Artık eskisi gibi değiller. En azından zor dönemleri bitti. O yüzden tekrardan biz Avrupa yollarına devam ettik. Yani başladık sağ olsun eşimin de desteğiyle. Eşim kendisi öğretmen bu arada. Yani sağ olsun mesleğe olan sevgimi de bildiği için. Sen dedi buralarda yapamıyorsun dedi. İstersen daha iyi olacağını düşünüyorsan git dedi. Bakalım çalışmaya başladık 5-6 aydır ama yanlış tercihler yaptık. Ya benim yani 7 senedir bıraktığım ortamla pek bir alakası kalmamış. Yani 7 sene önceki bıraktığım ortamla pek bir alakası kalmamış. Piyasa bayağı bir değişmiş, bozulmuş. Şahıslar olmuş, üçkağıtçılar gelmiş vesaire vesaire. Biraz başım ağrıdı. İnşallah bakalım şimdi düzgün bir firmaya girmişizdir. Bir arkadaşımın çalışmış olduğu, arabalarının bağlı olduğu firma. Bakalım ne olacak. Bundan sonra yavaş yavaş ufak tefek videolar çekerim. Benim videolarım amacı zaten zaman geçirmek. Sizlere buraları göstermek. Yok arabayı tanıtayım, bilmem ne yapayım falan durumu değil. Öyle söyleyeyim. Yani açıkçası öyle bir şeyim yok. Sevdam yok. Ha, araba sevdası var mı? Var. Nasıl var? Herkes ister ki şoför olan şoför ister arabası bakımlı olsun, sağlam olsun, kırığı döküğü vuruğu olmasın. Benim de öyle bir sevdam var sadece. İsterse 80 model Volvo getirsinler bana. Bak, bakımlı olsun, vuruğu kırığı olmasın, motoru yürüyeni sağlam olsun. Ondan sonra görüntü olarak yani çiziksiz olsun, gerisi mühim değil. Yok Volvo kullanmışım, DAF kullanmışım, Scania kullanmışım. Yok 500 beygirmiş, 600 beygirmiş, 350 beygirmiş. Önemi yok. Ha, Ford kullanmam. <laughs> Öyle bir şeyim var, antipatim var Ford'a karşı. Ford kullanmam kesinlikle. Yenisini de, eskilerini de. Neyse bakalım tekrardan bizlere de hayırlı olsun. İnşallah yavaş yavaş videolar çekeriz. Şu an Yunanistan'dayım bu arada. Zor bir giriş oldu. İkinciye hayatımda ilk defa, yani eski çalışmış olduğum dönemde de dair Yunanistan'a hiç gelmediydim ben. Şu an geçen hafta bir geldim gittim. 10 günde bir sefer atabildik kapıların yoğunluğu sebebiyle. Normalde Yunan dediğiniz sefer 5 günlük 6 günlük, yani bir haftalık seferdir maksimum. Normalde biz 10 güne sefer attık. Hani diyorlar yata yata mı gittin geldin hesabı oldu iş. Öyle değil maalesef.
Şu an Yunanistan Katerini'deyim. Her yerini pek bildiğim yok açıkçası. Bir Almanya gibi bir vesaire gibi değil. Almanya'da da keşke videolar çekseydim atsaydım ben size ama işte neyse, belki bu firma yarın öbür gün Almanya'ya da başlar. Oraya da gideriz. Şu an bunlar Sırbistan, Hırvatistan, Romanya, işte ne bileyim Makedonya, Kosova, işte Bulgaristan, Yunanistan çalışıyorlar. Başka bir yer yok bizde. Yani buralara gidip geliyoruz şimdilik. Gidip geliyorlarmış. Ben de o şekilde devam edeceğim. Bakalım hayırlısı olsun herkes için ya. İnşallah güzel günler önümüzde. <laughs> En azından mutluyum ya. Eşim de sağ olsun, Allah razı olsun ondan. Bir ufaklıkları özlüyorum, bir eşimi özlüyorum. Geri kalan vız geliyor, tırs gidiyor yani. Yollarmış, sıralarmış vesaire önemli değil benim için. Para kazanayım, huzurum olsun. Zamanla zaten bir şeyler de anlatacağım öyle. Gerisi lazım değil yani. Hani herkes mutlu olsun çünkü ben sevdiğim işi yapıyorum şu an. Yani ben zaten sevdiğim işi yapıyordum da Türkiye içinde sevmiyordum bu işi açıkçası. Ben çünkü hiç Türkiye'de çalışmadım yani evlenene kadar hep yurt dışında çalıştım. 2006'da başladım, 2013'e kadar ben yurt dışındaydım, 13'te dahil. 13'ün Haziran'ında ayrıldım. Ekim'de evlendim. Yurt dışı çıkış yasağı geldi eşimden. <laughs> O dalgaya öyle takıldık. 7 sene, 6,5 sene falan yurt içinde takıldım. Ama olmuyor ya, gerçekten olmuyor yani. Hani dışarıya çalışmış insan Türkiye içinde yapamıyor. Ha, şartlarımız kötü müydü? Değildi, güzeldi ama son günlerde de Türkiye içinde bazı şeylerden kırpmaya, kesmeye, can sıkmaya başladılar. Mide bulandırmaya başladılar. Sinirlendim. Her akşam stresle eve gelmeye başladım. Son bir ay artık işten ayrılmama. Eşim dedi ne oluyor dedi yani bu kadar sinirlisin vesaire. Ya dedim böyle böyle durumlar var. Sanki dedim çok para kazanıyoruz. Aldığımız paralarda gözleri var insanların gibilerinden. O yüzden ya dedi, senin zaten dedi kafan dedi dışarıda dedi, yurt dışında sınırın öbür tarafında. İstersen dedi ben arkandayım. Gideceksen git. Öyle sağ olsun desteğiyle geldik. Çocuklara anlatmak biraz zor oldu. Ama sağ olsun onlar da <laughs> her geldiğimizde bir iki oyuncak getire getire bilmem ne. Şimdi babacığım ne aldın diye soruyorlar. Öyle çocuk yani bir şey anlatamıyoruz yani nasıl anlatacağımızı da bilmiyorum açıkçası. O yüzden anca hediyelerle kandırabildik. Şimdi de gülerek öperek bay bay diyerek yolluyorlar. Bakalım ne olacak. İnşallah bir gün çocuklarımı da görürsünüz. İki tane ufak tosbağım var benim. Pırlanta gibi kız şeylerim var. Biri 5, biri 4 yaşında.
GPS işareti yok oldu.
Neyse bakalım. Şu an Yunanistan'dayım, yoldayım. Pauzeden kalktım. 11 saat yattan kalktım. Bir tane daha video çeker. Görüşürüz inşallah. Buralardayım ben de şimdilik. Bir tane daha video atarım birazdan. Bu sefer yolları gösteririm. Bir yandan da konuşuruz. Yani ben konuşurum, siz dinlersiniz. <laughs> Görüşmek üzere.